Son etkileşiminizde nasıl hissetmiş gel bakalım. Yani bayağı bir soğuk rüzgarlar esmiş. Çok kararsız kalmış. Ya seni etkilemek için uğraşsa mı yoksa hiç o koşturmaya girmese mi? Seni etkilemek sanki ona bir yük gibi gelmiş bu sefer. Çok uğraşmamış, biraz duygusal mesafeli kalmış gibi gözüküyor. Ya bir haller olmuş, böyle bir anda bir soğuma gelmiş. Hani karar vererek soğuklaşmış sanki. Ya senin böyle rahat bir şekilde kendini ifade ettiğini görüyorum. Özgüvenli bir duruş sergilemişsin. Ee, Kurduğun bazı cümleler ya da yaklaşımın hani belki sen o kadar derinlikli bir anlam ifade edeceğini bilemeden onda çok anlamlı bir durum yaratmış ve üzülmüş yani. Ee, Seni böyle ezik büzük görmek istiyormuş. Hani o yüzden seni tekrardan etkilemek zor olacak onun için. Hani bu yükün altına girmeli miyim diye çok düşünmüş. Yapabilecek olsa yapardı, bu fırsatı kaçırmazdı. Yani seni etkisi altına alamadığı bir seviyeye çıkmışsın artık. Bu yüzden üzülüyor. Hani seni getirmek istediği ruh haline kendisinin düştüğünü görüyoruz. iki otuz ikiyi gördüm. Başka nasıl hissetmiş? Oo, şeytanla büyücü kartı geldi dostlarım. Aa, şeytanla büyücü kartı gel yani çok kontrol etme arzusu takıntısı görüyorum. İstediğini oldurmak istemiş yani sinir olmuş sana. Elden kaydın gittin diye çok sinir olmuş, öfkelenmiş. Yani seni elde etmek onun için çok ego tatmini yaratacak bir şey olmuş. O yüzden seni çok arzulamaya başlamış. Yani senin bu kendini beğenmiş hallerin ve güçlenmiş hallerin ona bir başka çekici gelmiş ha. Başın bak belaya girer, dikkat et. Ben sana diyorum şu konuşmayın diyorum. Hani reddetmek için bile konuşmayın diyorum.
Nasıl oldu o ya? Vallahi elimle ayarlasam bu kadar olmaz. Yani şeytanlık eken şeytanlık biçer durumu var burada. Ee, kabul edilmeyecek, yani içinde kalacak her şey. İçi böyle alev alev yanacak onun. Yani çünkü ektiği tohumlar hiç ele avuca gelir meyveler vermiyor. Hiç kurtarır bir yanı yok. Tam diyor ki yani iki bin yirmi beş summer geldi. Herkes manitasını yaptı. Herkes bakıyor, millet manitasını yapmış. Hazır böyle. Hani ben yazın takılırım diye köşede beklettiğim benim diyor yedeğim diyor beni bıraktı diyor. Şimdi ben ne yapacağım diyor. Elinde bir tane var. Bu sen değilsin. Ona bakmıyor bile zaten. Yani zaten seni de elde etmiş olsa gözü sende de olmayacaktı bu kadar. Bu elde edemediğine takılıyor yani. <laughs> Harika bir açılım. dört kırk sekizi gördüm. sekiz sekiz. Bu kişi başka ne hissetmiş? Kendini şöyle avutmuş. Bir tane daha çekmem lazım galiba. Yani şu anda ben buna baş edemeyeceğim. Hani kadere bırakayım biraz. Ee, biraz olgunlaşayım. Araya biraz zaman girsin, yapılan şeyler unutulsun ya da affedilsin. Ee, hani biraz zaman geçtikten sonra ikimiz de değişmiş olacağız ya. Yani seninle ilgili şunu düşünüyor. Ben onu, em, ben onun beni geçmişimle yargılamayacağını biliyorum. Çünkü e, hani gelişime açık birisi bu kişi, açık görüşlü birisi ve merhametli birisi. Her şeye üst perdeden bakabilecek olgunlukta birisi. O yüzden araya zaman girdiğinde ben onu yine seçeneklerim arasına koyabilirim. Yani ben onu favlarıma ekleyeyim, ileride değerlendiririm diye düşünüyorum. Yani şu anda çok yıpranmışlık var aramızda. Bir şey çözemiyoruz. Hani bir de şey var yani işte o kaybedememek, yani yenik düşme var. Hani ben bir şu yaralarımı sarayım diyor, şu yenilginin yaralarını bir kabulleneyim, iyileştireyim. Sonra pehlivan misali tekrardan dönecek. Yani burada resmen zaten bir pehlivan görüyoruz. Hani kıyafet ve vücut yapısı bana onu çok hatırlatıyor.
Yani bu e, kişinin biraz bekleyip olgunlaşıp yani ya da burada şey var, yani olgunlaşmış gibi gözükeceği bir zaman geçtikten sonra tekrar mutlaka sana gelecek. E, ben hani buradan sorarız şimdi zamanını da, çok uzun bir zaman da görmüyorum hani maksimum beş ay sonra hani tekrar adım atar ve ben değiştim falan diye tek amacı e, burada senin hayatınla ilgili kontrol sahibi olduğunu hissedebilmek adına seni kullanmak, kullanılmış hissettirmek olur. Seninle fena bir yarışa girmiş yani. Çok hırslı, pislik bir şey bu. Hmm, şöyle diyeyim yani ne olursa olsun her koşulda kazanma hırsıdır bu. Bu da zaten hırsın ta kendisidir, kontrol merakıdır. Bu fena bir enerji dostlarım. Yani adrenalin tutkunu falan mı bu kişi? Ya da bir madde falan kullanan biri mi? Çok uçlarda yaşayan biri çünkü bu. Hani bu normal people değil yani. Bu anormal bir şey. <laughs> Asa, asa onlusu ve tılsım üçlüsü geldi. Asa onlusu, tılsım üçlüsü, kupa onlusu geldi. Bu kişi senin hayatına ne kadar yük getirmeye çalışırsa, ne kadar değişik taktik denerse ki deneyecek, denemişliği var, denemeye devam da edecek, çok değişik değişik tarzlar denemişliği var. Hepsi sana mutluluk ve huzur olarak geri dönüyor. Sen güçleniyorsun çünkü bu durumlardan. Enerjisel boyuttan gönderdiği şeyleri de dönüştürebiliyorsun. Hayatına yük olarak sana dayatmaya çalıştığı şeyleri de, cinsel niyetle attığı adımları da her şeyi dönüştürebiliyorsun. Çok bilinçlisin yani her şeyin farkında olduğun bir durum var. Yani sadece yaşadığım bir hayal kırıklığı var. Bu kişi çok kontrolcü biri olduğu için açıkçası biraz göz göre göre senin kişisel alanını ihlal, et, ihlal etmiş olabilir. Hani sen bu kişiyi bir noktada reddettiysen seninle birlikte olabilmiş olmak onun için hava atılacak bir şey değilse.
Senin arkandan seni çok iyi tanıyormuş gibi yalan yanlış şeyler söylemiş olması çok muhtemel. Bu senin kulağına gelmiş olabilir. Bu bir seçenek. Bunun haricinde çok sözler verip senin hayatına girmesi ve hani belki senin bir şeylere hayır demene rağmen seni ikna edip sonradan da o verdiği sözleri tutmamaya dönüştürmesi durumu, o da senin gene kişisel alanını ihlale giriyor. Yani bu kişinin yaptığı her türlü manipülasyon senin kişisel alanını ihlale giriyor ve senin kişisel alanın içerisinde olup biten her şey senin kontrolün altında olmalıdır. Bu konuda kontrol sahibi olmak istemez senin en doğal hakkındır, doğuş hakkındır yani. Ve bu kişi bunu ihlal ettiği için şimdi sende şöyle bir durum yaşanıyor. Bu kişiyi anıyorsan, yakın bir zamanda etkileşime falan girdiyseniz, bir anda kendini bazı hayallerde buluyorsun ve kendini bulduğun hayaller şöyle oluyor. En ince detayına kadar senin kontrol edebildiğin şekilde gelişen senaryolar yaşıyorsun zihninde sürekli. Çünkü bu kişi senin kontrol etmeye doğuştan hakkın olan şeyleri senden almaya çalıştığı için böyle bir şey var. Yani kontrol yarışına giriyor. Yani zamanında bunu başarmış olmanın getirdiği bir haz var. O hazzı sürekli yaşamak istiyor. O hazza bağımlılık duyuyor, tıpkı kafası çok güzel bir uyuşturucu gibi aynı etki yaratıyor onda. O yüzden belki son zamanlarda bunu yaşıyorsun. Bunun neden yaşadığını anlarsan bunu yaşamayı bırakırsın diye düşünüyorum. Burada gerçekten üst bilinçten bakıp şunu görmen gerekiyor. Sen zamanında bu insanı hayatına aldığında duygusal anlamda kıtlık bilinci yaşıyordun. Google'dan araştırabilirsiniz. Hani kıtlık bilincinin semptomları nelerdir, neden olur, nasıl çözülebilir? Çok detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz dostlarım. Um, ve o dönem gerçekten keşfetmediğin, iyileştirmediğin yaralar vardı. Çok çok farklı bir insandın. Geçmişteki halin bugünkü halini yansıtmıyor. Geçmişini affetmek zorundasın. Çünkü geçmişin olmasaydı sen bugün bu derece bilinçlenemezdin.
Yani senin şu anki bilinç seviyen geçmişteki bilinç seviyenle aynı değil. Kendini zaten geliştirdiğin, kutlanılası bir yükseliş yaşadın hayatında. O yüzden geçmişteki versiyonunu affedemeyip, geçmişteki versiyonunun maruz kaldığı durumları düşünüp de mağdur psikolojisine girip olayları dramatize edersen kendine yazık etmiş olursun, zamanını boşa harcamış olursun. Bu düşünceler sana hiçbir şey katmıyor. Yani senin bu kişi üzerinde kontrol sahibi olmaya ihtiyacın yok egonun tatmin olması için. O bir hiç kimse çünkü. Hani onu da geçiyorum. Zamanında yaşadığın, kendi hayatında özel alanınla ilgili yaşadığın kontrol kaybı tekrar yaşanmayacak çünkü farklı bir bilinç seviyesindesin artık. O yüzden benzer bir senaryonun farklı bir versiyonunu düşünüp orada her şeyi kontrol edebildiğini hayal etmek tamamen seni bug'da tutuyor. Belki de bu kişinin enerji alanına seni anarak dahil olmasıyla gerçekleşiyor bu. Belki de bazı insanların senden alt bilinçte olduğunu kabul edip bu insanları sonsuza dek uzay boşluğuna göndermen gerekirken hala etkileşime giriyor olabilirsin. Ya da girmiyorsan bile ister istemez hayatına dahil olacakları lokasyonlarda denkleşiyor olabilirsin. Ona sınır getirmen gerekiyor. Ya da durumları kabullenip çok etkilenmemen gerekiyor. Hani üstüne düşünülecek bir şey varsa neden? Neden sorusu olmalı. Nasıl değil. Yani senaryo hayal etmek yerine kendini bir şeyleri hayal ederken yakalayıp ben bunu neden düşünüyorum diye bunu sorgulamaya girmen lazım. Burada içindeki çocuğun şifalandırılmakta olacağını göreceksin bunu yapmaya başladığında. Çünkü çocuk hayal kurar. Yetişkin çocuğun davranışlarını yorumlayıp kontrol altına alıp disipline edip doğru yolu gösterir. İçindeki yetişkinin içindeki çocukla ilgilenmesi gerekiyor. İçimizdeki çocuğu her zaman yaşatmalıyız tabii ki de. Yani herkes içindeki çocuğu yansıtır ve yaşar. Kaç yaşına gelirse gelsin. doksan yaşındaki biri de yine içindeki çocukla yaşar ve bunu yansıtır.
Asıl olan bence içimizdeki yetişkini hayatta tutabilmek, bunun var olduğunu kabul edip yani kendimizin sorumluluğunu alabilmemiz gerekiyor. Vaktimizi nasıl geçiriyoruz? Ne düşünüyoruz? Ne yiyip ne içiyoruz? Ne harcıyoruz? Çünkü çoğumuz reşit olmuş çocuklarız yani. Ve bu kontrolü kendimiz sağlayamadıkça zaman kaybediyoruz. Potansiyelimiz boşa gidiyor ve bazen fark etmeden bir davranışımız bizi bir döngüye sokuyor. O döngü içindeyken başka bir davranışımızla o döngüler takılınca dostlarım altı yedi yılın gidiyor mesela. Hani olabildiğince içinde bulunduğun döngüleri keşfedip temizlemen çok önemli. Çünkü fark etmeden kilit kilit döngülere girersin, bir şeyler önünü çok kapatır, çözemezsin niye öyle olduğunu. Sonradan çözersin ama o sistemin oturması için zaman geçmesi gerekir filan. O yüzden an be an, her an kendimizi gözetmemiz çok önemli. Annemin bir tavsiyesi vardı mesela, her gün akşam ben bugün ne yapsam daha iyi olurdu, neyi yapmasam daha iyi olurdu. Bu iki şeyi düşünerek her gün bir şeyleri mukayese edip neyin döngüsü içindeyiz bunu görmemiz gerekiyor. Son olarak bu kişiyle ilgili, şimdi bu kişi duygusal kaçıngan biri. Herhangi bir şekilde bu kişiyle kendini aynı tabloya sığdırmaya çalışacak olursan kendi potansiyelini indirgemiş olacaksın. Bu kişinin soyuna katkıda bulunacaksın. Yani doğru seçmek gerekiyor. Yani sonradan düzelip düzelmemesi önemli değil. Şu anki pozisyonda işlerin geldiği radde çok yanlış. Sen kendi kendineyken sana yaşattığı hissiyat da çok yanlış. O yüzden sizin sonunuz ne olur? Vallahi görmeden çektim. Kupa sekizlisi, yani mecburi bir veda. Hani direkt bitiş gözüküyor. Hani sanki gitmeden son bir teklifte bulunmaya çalışacak. Bu benim başta söylediğim şeydi aslında, onayladı. Hani belli bir zaman geçtikten sonra tekrardan teklif ederim ben değiştim tarzında filan bir düşüncesi var. Teklif edecek ve sen veda edeceksin. Ondan sonra aranız tamamen kapanacak bence. Yani umuyorum eğer bu kişi senin onu tamamen hayatından çıkardığını kabullenirse Gene gelir. Yani bu insanlarda ar damarı yok dostlarım. Utanma olsaydı zaten bunları başta yapmazlardı. Ee, kendi namlarını hiç umursamayan insanlar bunlar. Yani bu her açık kapı gördüğünde gelecektir. Her açık kapıya da girmeye çalışacaktır. Ee, sen uyandın, farkındasın bu kişinin. Hani bu kişinin bu huylarını bilmeyip onunla yeni tanışanlara Allah'tan yardım, sabır, dirayet dileyelim dostlarım. yirmi on dördü gördüm. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.